Celali Tuning'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir konumuz var. Almanya'dan W iki yüz beş Mercedes C serisi C kırk üç olan arkadaşlar bu araç. altı silindir, e, üç bin motora sahip, yükseltmelerle beraber dört yüz beygir. Biz bu araca neler yaptık, hemen başlayalım. Vakum kapı sistemi yoktu. Almanların eksiklerini tamamlamaya devam ediyoruz. Vakum kapı sistemimiz uygulandı. İç tarafta gösterecek olursak hareketli tweeter'lar, Burmester, kolon kapakları, ön airventler, arka airventler uygulandı. Araç orijinal. İç trimleri, dikişleri vesaire. Evet, bu egzoz sesi beni bitiriyor. Kırmızıydı. Biz de kemerleri kırmızı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde ön arka kemerlerimiz kırmızı oldu. Sizce yaptığımız işlemler nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir gaz vereyim.